Atalardan gelen blokajları kaldırmak için ne yapmalıyız? Ya bakmayın, çok fazla ana babadan bahsediyoruz, atalardan bahsediyoruz ama hiç oraya takıntılı değiliz. Yani hani kaldırma abi blokajı. Yani kaldırman gereken bir şey değil blokaj senin. Öğrenmen gereken bir şey. Yani o blokaj sana bir şey öğretmek istediği için orada. Sen onu öğrenmediğin sürece oradan kalkmayacak. Yani hani orada öğrenmen gerekeni öğrenmen gerekiyor. Onu görmen gerekiyor yani. Çünkü o aslında orada var olmasının nedeni sana bir şey öğretmek. Sen onu öğrenmediğin sürece oradan kalkmayacak. Sen onu kaldırmaya çabaladığın sürece oradan gitmeyecek. Sen ondan öğrendiğin zaman oradan gidecek. Nevroz ya da travma dediğimiz şeyler bunlar bize kolay kestirme yollar. Tabelalar. Diyor ki bak diyor sen çocukken bu travmayı yaşadın. Yetersizlik duygusu. Eğer bununla ilgili çalışırsan kendini en hızlı gerçekleştireceğin, kendine ulaşabileceğin yol bu. Buradan yürü yani. Yani atalardan gelen blokajları kaldırmak için bir şey yapmıyoruz. Onlardan bir şey öğreniyoruz. Öğrenmeye odaklanıyoruz. Onlar iyi şeyler yani. Miras onlar bize yani. Tantra'nın zaten hayata bakışı şu. İyi ya da kötü yoktur. Sadece enerji vardır. Fırsatlar vardır, sorunlar yoktur. Sen fırsatları sorun olarak görürsen Allah yani bu hayat bitmez. Çünkü bu hayatın doğasında risk var. Yaşamda risk var. Sen yaşamın risklerini almazsan yaşamı alamazsın, yaşayamazsın. İşte böyle duvarların arasına, sitelerin arasına kendini hapsedersin ki dışarıdaki riskler sana ulaşmasın diye. Ama yaşamdan kendini soyutlarsın. Güven diye bir şey yok. Risk, yaşam risk zaten. Sen riskleri almadığın sürece de yaşayamazsın. Biz ölmekten korkmuyoruz, yaşamaktan korkuyoruz dememizin nedeni bu. Çünkü dışarıdaki kedi her zaman risk altında. Her şey olabilir. Konfor alanı dediğimiz şey en risksiz alanlar. Jöle alanımız orası bizim. Jöle olabiliriz. Sağdan gelen yok, kaplan gelmiyor, araba gelmiyor. Tamam burası hani jöle kıvamı yani. Risksiz alan. Onun için de konfor alanları seni o jöle kadar geliştiriyor yani. Jöle oluyorsun. Daha fazla bir şey olamıyorsun orada. Büyüyemiyorsun, gelişemiyorsun. İzin vermiyor yani. Onun için de önemli olan 80 yaşına kadar yaşamak değil. Uzun yaşamak değil. Önemli olan yaşamak. 80 yaşında belki 25-30 yaşında bir insanın hayatındaki deneyimlerin hiçbirini deneyimlemeden 80 yaşına kadar yaşamışsın.
Hiçbir hikayesi yok bunun yani.